Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği Ankara İl Koordinasyon Kurulu olarak hepinizi sevgi, saygı, dostlukla selamlıyorum. Ee, ben de hem bir KESK üyesi hem de e, T M M O B kadrolarından gelen mücadelenin içinde bir arkadaşınız olarak bugün burada yapılan e, bu nöbeti e, saygıyla selamlıyorum. Çok değerli buluyoruz örgüt olarak bu nöbeti. E, A K P rejimi totaliter e, olarak iktidarda kalmayı devam ettirmek için tüm baskıyı arttırıyor. Bu Gezi Parkı'ndan başlayıp akabinde devam eden süreçlerde e, OHAL sürecinin ilan edilmesi, başkanlık rejimi içi, başkanlık rejiminde içeriğine alarak tamamen totaliterleşerek, e, tamamen ülkeyi baskı altına alarak devam ediyor ve bunu devam ettirmek istiyor, bu şekilde devam ettirmek istiyor. Sürece baktığımızda ciddi bir ekonomik kriz içerisinde olan e, bir Türkiye var ve e, ekonomik krizin içerisinde aslında toplumun bütün kesimleri etkileniyor. Memurlar, mühendisler, doktorlar, e, bütün hepsi etkileniyor, işçiler ve bu mücadeleyi e, KESK, DİSK, TMMOB, T T V, A K P'nin kurmak istediği rejime en güçlü sesi çıkartarak vermek istiyor. E, muhalefetin sadece mecliste olmadığını, sadece e, seçimle gerçekleşmediğini, sokakta ciddi bir muhalefet olduğunu söylemek istiyor. Ve bu yüzden de her zaman hedef haline getiriliyor. Yaklaşık üç ay önce Gezi davası İstanbul e, duruşması gerçekleştirildi ve arkadaşlarımız on sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. E, İstanbul'da Taksim Dayanışması içerisinde bulunan e, başta Mücella Yapıcı olmak üzere e, üye arkadaşlarımız, TMMOB üyesi arkadaşlarımız hukuksuz bir şekilde, hiçbir dayanağı olmayan şekilde iki kere e, Gezi davasında iki kere aklanmış olmalarına rağmen uydurma bir Gezi davası ısmarlama bir hakim tarafından cezaya çarptırıldılar. Aslında burada verilmek istenen mesaj çok açıktı. A K P rejimi biz kendi gücümüzü e, toplumdan almadığımız, paramiliter yapılarımızla oluşturduğumuz bu gücü devletin tüm organlarına yerleştireceğiz ve buna karşı çıkan herkesten de hesap soracağız diyor. E, buna karşı da T M M O B her zaman e, kral çıplak demeyi bilen bir örgüttü. Gezi davasında da böyle oldu ve bunun diyetini ödetmeye çalışıyorlar. Tabii ki arkadaşlarımız bunu ödemeyecekler. seksen dokuz gündür Mimarlar Odası önünde, Ankara Mimarlar Odası önünde devam eden bir adalet nöbetimiz var bizim de bildiğiniz gibi. Bu nöbet arkadaşlarımız serbest kalana kadar arkadaşlarımızın suçsuzluğu e, yargılanamaz sloganıyla çıktığımız bu yolda arkadaşlarımız serbest, serbest kalana kadar Devam edeceğiz. Bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Bu mücadelenin beraberinde de tabii ki e, OHAL sürüyor, adaletsizlik büyüyor nöbetinde KESK'in de sonuna kadar yanında olacağız. Diğer tüm adalet arayışlarının da beraberinde birbirlerinden ayrı tutulmayacağı bilinciyle bunların da yanında olacağız. on Ekim'in, Suruç'un, bunların diğer katliamların hesapları sorulana kadar, Gezi'nin hesabı, Gezi'de kaybettiğimiz arkadaşların hesabı sorulana kadar, OHAL davalarındaki kanun hükmünde kararnamelerle, uydurma gerekçelerle işlerinden ayrılan, işlerinden edilen arkadaşlarımızın, çeşitli yerlerde iş bulmak için iş cinayetlerine kurban giden arkadaşlarımızın hesabı sorulana kadar biz de bu mücadelenin bileşenleri olmaya devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, dostlukla selamlıyorum.